Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PK XD'ye yeni spoiler vereceğim. Ama ilk önce kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like etmeyi unutmayın. Şimdi arkadaşlar başlıyoruz. İlk önce arkadaşlar burada gördüğünüz gibi, bir dakika. Gördüğünüz gibi burada yeni bir kıyafet var. Ve ondan sonra da burada yeni bir pet var arkadaşlar. Şimdi hepsini birlikte göstereceğim. İlk önce arkadaşlar bakın, petimiz için böyle bir Wednesday kolu gelecek. Adı galiba Tink'ti, bilmiyorum. Bakın hem de böyle görünecek. Ve hem de kendi karakterimiz için de gelecek. Bakın gördüğünüz gibi böyle. Bu da arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni bir kıyafet, Cadılar Bayramı'na ait. Ben bunu Brawl Stars'taki Poco'ya benzettim. Şimdi bu da arkadaşlar kız olan için arkadaşlar. Bence hiç güzel değil yani. Hiç beğenmedim. Bu da yani böyle yeni bir kıyafet. Ayakkabıları, tişörtü, şortu falan çok iyi olmuş bence. Burada da yani böyle gözükecek. Burada gördüğünüz gibi az önceki gösterdiğim kıyafet. Burada yani galiba Cadılar Bayramı'na ait değil, vampire benziyor. Bu da kız için olan arkadaşlar. Kız için olan bence daha güzel. Burada da zaten böyle gözüküyor. Burada da arkadaşlar böyle bir video var. Yeni pet botlar geliyor. Bakın yani böyle petler falan. Bence bu çok daha güzel. Yani bakın işte yani yeniden bir video hazırladım. Böyle bu çok şaşırtıcı ya. Elinde hem de. Bakın az önceki gösterdiğim Wednesday için arkadaşlar. Şimdi bakın böyle bir araba bu. İki kişilik bir araç galiba. Burada da gördüğünüz gibi kıyafetlerimiz var. Böyle görünüyor. Ve arkada da böyle şey var. Burada arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar hem de 24 Ekim'e kadar arkadaşlar daha çok hayalet toplayan kişi arkadaşlar galiba 1000 ya da 100 elmas verecek. Galiba 1000 elmas verilecek. Yanlış söyledim arkadaşlar. Hem de bu 29 Ekim'e kadarmış.
Será que você é corajoso pra entrar?